Arkadaşlar merhaba. Ee, bunlar toplam e, iki farklı anneden altı tane siyah yavru ama bir tane de tekir yavru vardı. Ee, şöyle biz e, en ağır hasta gözüken dört tanesini aldık. Dördüncüsü bu. Burada da üç tane var. Aa, birinin gözü açılmış panikten. Ee, gözler bu şekildeydi. Pis, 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 pis. Ee, bugün e, yakalamak istediğim iki tane yavru kedi var arkadaşlar. Ee, biri şu an box'ın içinde. İkincisi de girerse ikisini birden alacağım ip box yöntemiyle. Çok dayanabileceğini düşünmüyorum. Gözleri çok kötü bunların. Bir tanesini aldık. Toplam dört tane almamız gerekiyor. Hadi girin ikiniz birden. Merhaba arkadaşlar. Ee, bu çocuk bir buçuk yıldır kafasını sağda solda sallayan bir çocuk. Ee, diğer videolarından görebilirsiniz. Yemek yerken çok fazla acı çekiyor. Ee, bu, bu bugün bizim yakaladığımız ikinci kedi. Patikara'nın bir Ocak'tan beri yakaladığı da yanılmıyorsam üç yüz elli yedinci can. Ee, hatta bugün iki kedi bir tane saksanımız vardı.
Annem. Bal.
Tamam, aslında bu yavruymuş, şimdi anlamış oldum. Şimdi yukarıda, evet, elimden kaydı. Bunun anası babası bayağı delirdi ben yavruyu alınca. Bu yavruyu şimdi şey, e, yani artık yere düştüğü için ben mecburen şey box'a aldım da zaten uçamıyor ve kedi çok var burada da. Bunu götürmeli miyiz yoksa zaten herhalde şey.
Arkadaşlar merhaba. Ee, Pati dostu komşularımızdan Elçin'den geldi ihbarı. Ee, İf sokak, e, ağzı burnu perişan. Ee, yok, düz devam ediyoruz. Evet, ağzı burnu perişan. Ee, çıplak elle enseden aldık. Şimdi apar topar bunu kliniğe bırakıp e, tuvalet deliğine düştüğü iddia edilen bir kediyi yakalamaya gidiyoruz. Bugün iki tane e, ilk sağdan gireceğiz.
Evet. Mahir Pati. Direkt buradan arayıp konuşabiliriz.